iki bin yirmi beş bitmeden bu kelimeyi öğrenmen lazım. Bak şu izlediğin var ya ya da şu, işte bunlar A I Slop. Türkçe meali ne dersen?
Bak biliyorum.
Türkçe meali gelir mi?
A I bildiğimiz Artificial Intelligence, yani yapay zeka. Slopsa çöp, değersiz anlamında. Yani yapay zeka tarafından üretilmiş yeni bir dijital çöplük demek. A I Slop.
Aha şılıp, aha şılıp, aha şılıp, şılıp, şılıp.
iki bin yirmi dört itibariyle her geçen gün yapay zekanın yeni bir modelini duyuyor olsak da maalesef içerikler aynı oranda gelişemiyor. Giderek kalitesizleşmeye başlıyor ve kötü haber şu ki bu artık bir pazarlama problemi.
Yaramayan şeyler geldi. Hatta beş para etmeyen.
Mesele yapay zeka değil, mesele yapay zekayı markanı anlatmak için nasıl kullandığın. A I Slop içerikler üretmemek için takipte kal.